Ticaret Bakanlığı ikinci el cep telefonu ve tablet satışı için düzenleme yaptığını duyurdu. Buna göre ikinci el cep telefonu ve tabletler sertifikalı ve garantili olarak yeniden satılacak. Kullanılmış cep telefonu ve tabletler bakanlığın yetki verdiği merkezlerde yenilenecek. En az 12 ay garanti süresiyle ise yeniden satılacak. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, ikinci el cep telefonu ve tablet satışıyla ilgili düzenlemeyi yazılı açıklamayla duyurdu. Bakan Pekcan, ikinci el piyasada sıklıkla alışverişe konu olan cep telefonu ve tabletlerin belirli bir standartta yenileneceğini söyledi. Bakan Pekcan, bakanlık olarak yenileme yetki belgesi verilecek merkezlerin bu çalışmayı yürüteceğini de vurguladı. Yetkili merkezde yenilenen cep telefonu ve tabletler, ambalaj, etiket ve reklamlarında yenilenmiş ürün ibaresine yer verilerek satılacak. Bu ürünlere en az 12 ay garanti verilecek. Bakan Pekcan, düzenlemeyle kullanım ömrü henüz dolmayan teknolojik ürünlerin ekonomiye kazandırılacağını da belirtti.